Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Valorant'taki tüm ajanlar için oynadığınız maçlarda çok rahat rakibinizi şaşırtabilecek ve sizi kazanmaya götürecek 26 mekanikten bahsedeceğim. İlk olarak yeni ajanımız Neon'un mekanikleriyle başlayalım. Neon'un ultisi yakın mesafeden düşmanlara daha fazla hasar verirken uzaktan ise daha az hasar verir. Ve Neon'un duvarını efektif kullanmak isterseniz haritadaki açıklıklardan yararlanın. Örneğin Bind haritasında uzun bir duvar atmak istiyorsanız hamam tarafında bulunan tavandaki boşluktan yararlanıp duvarın da arkasına sarkan bir alev duvarı yaratabilirsiniz. Neon'un stun yeteneği çevrenizdeki tüm yüksek birimlere atarak kullanılabilir. Brimstone line-up'ında kullandığı molly'yi ona zıplayarak engelleyebilirsiniz. Brimstone'un ultisinin hasarı kenarlara gittikçe azalır. Eğer canınız full ise ultinin köşesinde 12 canlı hayatta kalabilirsiniz. Sage duvarı kurulmuş bir yere spike yerleştirirseniz spike kurulduktan sonra Sage duvarı kırılacaktır. Breach ile E yeteneğinizi kullanıp önünüze koşarsanız stun yemeyeceksiniz. Fakat ultisini kullanıp ultinizin olduğu yere koşarsanız stun yiyeceksiniz. Breach'in ultisini kullanarak double jump yapabilirsiniz. Sheriff bildiğiniz gibi kafadan tek atan bir silah ama rakibiniz 30 metrede ise maalesef full armorlu bir rakibe 145 vuracaksınız. Fakat bu durum Chamber'ın Sheriff'i için geçerli değil. Her koşulda kafadan tek atabiliyor. Ve Chamber ile operatör oynarken ikinci silahınızı çekmeniz daha hızlı olacaktır. Bunu Sheriff oynarken de yapabilirsiniz. Sonraki mekanik Kayo'nun molotofu ile ilgili. Kayo'nun molotofunun merkeziyle aranızda bir nesne varsa hasar yemeyeceksiniz. Killjoy kendi taretiyle kendini boostlayabilir. Bu sayede güzel noktalardan rakibinizi gafil avlayabilirsiniz. Omen ile düşen Spike'ı ultinizi alabilirsiniz. Bu sayede rakipleriniz Spike başında beklese bile güvenle Spike'ı kurtarabilirsiniz. Omen'la TP atarken baktığınız yön çok önemli. Bu yüzden TP atarken arkanızı dönmeniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Omen'ın kör yeteneğinin hızını ayarlayabilirsiniz. Yeteneği atarken bir adım atmanız körün daha hızlı rakibe gitmesini sağlar. Geriye giderseniz flash'ınız daha yavaş gidecektir. Reyna'nın E'si Killjoy'un ultisini dodge'layabilir. Reyna ile flashlarınızı yere atmanız rakibinizin kör olma olasılığını arttırır. Phoenix duvarını efektif kullanmak istiyorsanız Neon'daki gibi haritalardaki boşluklardan yararlanmalısınız. Viper ile kapsül fırlatırken minimap'ten nereye gideceğini öğrenebilirsiniz. Bind'da Viper'ın E'sini TP'ye kullanırsanız TP yolunu takip edecektir. Split'te Viper ultisini bu şekilde kullanırsanız güvenli noktadan plant bölgesine geçiş yapabilirsiniz. Sova ultisiyle çıkılmayacak yerlere çok rahat çıkabilirsiniz. Yere bakarak ulti atmanız bunun için yeterli. Astra ultisinin duvarına çok yakınsanız spike kurma sesi, çözülme sesi gibi efektleri duyabilirsiniz. Jett ile smoke attığınızda silahınız elinize normalden daha hızlı gelir. Daha uzağa dash atmak istiyorsanız olduğunuz yerde zıplamanız gerekir. Cypher'ı Bind'de oynuyorsanız B'yi bu şekilde savunabilirsiniz ve bu sayede rakibiniz askıda kalabilir. Skye ile flash atarken flash'ınıza ilerlemeniz sizin çok kısa kör olmanıza sebep verirken rakiplerinizin tam kör edecektir. Yoru'nun tuzak yeteneği ile Bind'daki TP kapısını açık bırakabilirsiniz. Evet, Valorant'taki aklıma gelen tüm mekanikleri anlattım arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.